Şimdi değerli izleyenler, bir Skype bağlantımız olacak. Gelecek Partisi Yönetim Kurulu üyesi Cuma İçten bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın İçten.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi siyasetin gündemi de bir yandan devam ediyor. Son olarak Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? E, bu da oldukça merak ediliyordu. Açıklandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bu süreç nasıl ilerleyecek? Haberimizde de izledik. Çalışmalar başlayacak. E, bu yöndeki süreç nasıl ilerleyecek? Sizden dinleyelim ilk önce.
Evet, öncelikle on üçüncü Cumhurbaşkanımız adayımız memlekete hayırlı uğurlu olsun. Millet İttifakı'nın adayı ve e, bir yıl boyunca altı siyasi parti ciddi emekler verdi. E, parlamenter sistemle ilgili bütün siyasi partilerin beklentilerine cevap verildi ve bir kitapçık yayınlandı. E, bu kitapçıkta da yol haritasının bütün detayları burada var. E, bir yıl boyunca maalesef millet masasını hedef haline koydular. Toplanıyorlar, çay içiyorlar, kahve içiyorlar, dağılıyorlar dediler, alaya aldılar, ciddiye bile almadılar. Ancak e, bu hafta itibariyle adayımızı açıkladık ve elhamdülillah hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi sahaya ineceğiz.
Evet.
E, altı birbirine benzemez siyasi parti bir araya gelerek e, tek bir adayda uzlaştı ve dediğim gibi güçlendirilmiş parlamenter sistemin detaylarına da anlaştı. Şimdi görev artık milletin, biz e, üzerimize düşen siyasi partiler üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Ekranları başında bizleri izleyen milletimizde artık görev onlarda bu saatten sonra.
Hı hı.
Tabii bahsettiğiniz gibi de altı partinin ortak adayı. Belki ittifaklar farklı partilerle olabilir. İttifak noktasından meclis seçimleriyle ilgili altı siyasi partinin içerisinde farklı anlayışlar da ortaya konulabilir. Ama altı partinin tek bir adayı var, o da Sayın Kılıçdaroğlu. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu da kendisi çok büyük bir erdemlik göstererek meclisteki grup başkanlığını bırakıp parti kimliğini de aslında bir kenara koyarak milletin adayı olmuş oldu. Bu çok önemli bir adım. Çünkü altı siyasi partinin tek ortak adayıydı kendisi. Bu ilk adım atılmış oldu. Şimdi önümüzdeki günlerde altı siyasi parti e, Sayın Cumhurbaşkanı adayımızla birlikte biliyorsunuz e, başkan yardımcıları da kamuoyuyla paylaşıldı. E, Daha güçlü bir hale geldik. İşin içine iki belediye başkanımız da resmi anlamda dahil olmuş oldu. Dolayısıyla Türkiye'yi her alanda birlikte her rengi kucaklamaya çalışacağız. İşte Millet, Millet İttifakı'nın içerisinde Kürtler, Türkler, Aleviler, Sünniler, eski Türkiye deyimiyle solcular, sağcılar, her kesimden insan var ama hepsine de hitap edebilecek bir lider kadroları oluşmuş oldu.
Evet.
Şimdi altılı masa zaten e, birleştiğinden itibaren genelde ortak bir görüş, açıklama, sizin de belirttiğiniz gibi aslında Türkiye'deki her kesimi kucaklamak. Yine bunu da zaten e, belirlenen politikalarla görüyoruz yer verildiği şekilde. İşte tam da bu noktada İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in yaptığı son açıklamalar, e, toplantının ardından daha sonraki gelişen süreç, bir kriz yaşandı. Ardından aslında ortak noktada da buluşuldu. Sayın Akşener de masaya geri döndü. Şimdi bu yaşanan süreçlerle birlikte aslında diğer partilerden de Kemal Kılıçdaroğlu'nun, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklanmasının ardından e, bazı görüşler, düşünceler, fikirler geldi. Şimdi aslında H D P'den bir açıklama geldi bu konuda. E, yine C H P ile görüşmenin e, olabileceğini söylediler. Bir kapı açık bırakıldı. Şimdi ancak bu noktada yine e, Sayın Akşener'in de e, H D P'nin talepleri masaya gelemez şeklinde de bir açıklaması oldu. Genel anlamda değerlendirecek olursak e, siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, öncelikle adayımız Sayın Kılıçdaroğlu Türkiye'nin bütün renklerini kapsayacak ve tüm dinamiklere, tüm hassasiyetlere cevap verebilecek bir lider e, portresi olarak karşımıza duruyor. E, olumlu, ılımlı, uyumlu, alçak gönüllü ve mütevazi bir şekilde bir lider seçildi altılı masada ve şimdi de aslında bu doğal halini eyleme dönüşeceğini hep birlikte beraber izleyeceğiz. Bir yıl boyunca az önce elimde tuttuğum kitapçıkta güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişle alakalı Türkiye'de altı partinin ortak politikalarda nasıl bir yol izleyeceğiyle ilgili bir kitapçılığı kamuoyuyla Ocak ayının sonunda paylaşıldı. Şimdi burada tüm renklerin, tüm etnik kökenlerin temel hak ve hürriyetler noktasında, insan hakları noktasında Türkiye'de bulunan her kesimin siyaset kurumundan beklentileriyle ilgili her konuda bu ortak mutabakat metninde çözüm önerilerini kamuoyuyla paylaşıldı. Şimdi tabii bu çözüm önerilerini biz paylaştığımızda buna elbette ki e, katkı sağlamak isteyenler, bununla ilgili eleştiri yapmak isteyenler olabilir. Bunlar diğer siyasi partiler de olabilir. Ancak şöyle bir reel bir durum var. Millet İttifakı bundan bir yıl önce bir araya gelmeden önce e, Halkın Demokratik Partisi H D P yedi siyasi partiyle bir ittifak yoluna girdi. Yani bizden bir ay önce bir ittifak yaptılar. Biz de onlardan bir ay sonra güçlendirilmiş parlamenter sistem adı altında altı siyasi bir araya, bir, bir araya gelip işte şu an tek adayımızı gösterdik. Şimdi elbette ki Cumhurbaşkanı adayımız Meşru şartlarda kurulmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de temsili olan tüm siyasi partiler, hatta mecliste olmayan ama aktif olarak hayatın içerisinde olan tüm siyasi parti liderleriyle Sayın Kılıçdaroğlu elbette ki bir görüşme yapacak. Zaten yapmalıdır da, doğal olanı da budur. Bununla ilgili hiçbir tereddütün kimsenin de yaşamaması gerekir. Hatta centilmen bir yarışın olması adına bile Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilerleyen süreçlerde belki Cumhur İttifakı'nın adayı artık kesinleşeceği adayı kim olacaksa onunla da mutlaka bir temas içinde, bir görüşme içerisinde elbette ki olacaktır.
Hı hı.
Şimdi altı siyasi parti kamuoyunu ilgilendiren ve tüm siyasi partilerin temel insan hak ve özgürlükler noktasındaki bütün taleplerini biz bu kitapçıkta yer verdiğimize inanıyoruz. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu tüm siyasi partilerle görüşme yaptığında belki farklı siyasi partiler ki bunun içinde H D P de olacak, elbette ki Millet İttifakı'ndan beklentilerini dile getireceklerdir ve bu görüşmelerde de elbette ki bunlar konuşulacaktır. Ancak ekranları başında bizi izleyenlerin şunu net olarak bilmesi gerekiyor. Millet İttifakı altı siyasi partiden oluşan bir ittifaktır ve bugün tarihi itibariyle de seçim sürecine kadar yedinci bir siyasi parti bu ittifaka dahil olmayacaktır.
Hı hı.
Bu net bir şekilde ortada duruyor. Çünkü onun sebebi şu, bir yıllık yapılan bir çalışmada tüm altı partinin hassasiyetlerini gösteren bir e, kamuoyuyla paylaşılan, paylaşılan bir belgemiz ortada duruyor. Dolayısıyla bunun üzerine şu an bir ekleme çıkartma yapmamız bu seçim sürecinde mümkün değildir.
Evet.
Görüşmelerin esnasında elbette ki diğer siyasi partiler Millet İttifakı'na destek verebilir. Biz şunu teklif ediyoruz diğer siyasi partilere. Biz kimin aday olacağını konuşmuyoruz. Kimi destek, hangi lideri desteklemeleri gerektiğiyle de ilgili bizim grubumuzdan daha ziyade güçlendirilmiş parlamenter sistem mi yoksa tek adam rejimi mi? Biz rejim değişikliğini oyluyoruz. Dolayısıyla bu rejim değişikliği Millet İttifakı'nın dışında da kalan siyasi partilerin önüne girdiği, gittiğinde o partiler şuna karar vermeliler. Tek adam rejime mi evet mi diyecekler yoksa güçlendirilmiş parlamenter sisteme mi evet diyecekler? Eğer güçlendirilmiş parlamenter sisteme evet diyeceklerse Millet İttifakı'ndaki e, Cumhurbaşkanı adayımızı mutlak desteklemeleri onlar açısından da kendi seçmen kitlelerine ifade ederken zorlanmayacakları bir konu olacaktır. Dolayısıyla şunu yine açıkça net söylemiş olayım. Görüşme tüm siyasi partilerle olacak ama müzakere elbette ki olmayacak. Çünkü bunlar altı siyasi parti arasında müzakere edilmiş ve noktası konulmuş bir konudur.
Hı hı.
Kamuoyunun buna bu şekilde bakması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi peki Sayın İçten, e, yine Sayın Akşener'in açıklamalarını bu noktada siz de değerlendirdiniz. Yine bu sürecin nasıl ilerleyeceğini, yine diğer partilerin Millet İttifakı'nı destekleyebilir ancak e, altı, altı partiden oluştuğunu bir kez daha vurguladınız. Şimdi bu noktada H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'tan da Sayın Akşener'e bir e, mektup yazdı kendisi. Yine orada e, dört soru yöneltti bu konuya dair. E, Siz de eğer o mektuba hakimseniz, e, gördüyseniz bu noktada sormak istiyorum. Siz genel anlamda e, Sayın Demirtaş'ın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz bu noktada?
Yani Demirtaş kendi tabanına yönelik yapmış olduğu açıklama elbette ki kendileri açısından doğru bir açıklamadır. Ve onlar da elbette ki bu ülkede tek baş, e, bu ülkede Millet İttifakı'nın tek adayının e, iktidara doğru yürüdüğünü net bir şekilde zaten görüyorlar. Yani bizim yaptığımız kamuoyu araştırmanın tamamında Millet İttifakı'nın adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu, bakın göreceksiniz yüzde altmışın alt, altında oy almayarak, yani yüzde altmışın üstünde bir oyla Türkiye'de bugüne kadar en yüksek oyu alarak Cumhurbaşkanı olacak. Dolayısıyla diğer siyasi partilerin, H D P'nin de içinde olduğu diğer siyasi partilerin eğer aday çıkartmayacaklarsa kendi özgün düşüncelerini Cumhurbaşkanı olacak birine iletmelerinden daha doğal bir şey olamaz ve bu noktada da e, Selahattin Demirtaş'ın yazmış olduğu mektubu anlamlı görüyorum.
Evet.
E, ama şu şunun olmayacağını da belirtmekte fayda var. Biz yayınladığımız mutabakat metninde, bu elimde tuttuğum kitapçıkta zaten Sayın Demirtaş'ın da, H D P'nin de, diğer siyasi partilerin de aslında endişelerini giderecek bir e, kitapçığı yayınladık. Yani yol haritamız burada var. Ben eminim ki onlar da e, bir eleştiri varsa bu eleştiri bu yayınladığımız kitapçık üzerinden yapılması gerektiğini doğru buluyoruz.
Hı hı.
E, ama şu ana kadar bu kitapçığın içerisinde esası ilgilendiren Millet İttifakı'nın da taahhüt ettiği konularla ilgili H D P'de içinde olduğu diğer Millet İttifakı'nın dışında kaldığı siyasi partilerde e, Cumhur İttifak, İttifakı'nı dışarıda tutarak konuşuyorum, ciddi bir eleştiri almış değiliz. Neden dolayı? Ben de bir, bir Kürdüm. Millet İttifakı'nın içerisinde de Kürtlerin hassasiyetlerini, Alevilerin hassasiyetini gideren tüm siyasi partilerde bunu e, sık sık dile getiren insanlar var ve bunu da biz kitapçığımızda da yayınladık. Dolayısıyla bu endişeleri gidermiş oluyoruz. Ben Sayın Demirtaş'ın mektubunda da endişelerini haklı gördüm. Kendi endişelerini, dolayısıyla kendi seçmen tabanının elbette ki bir talebi olacaktır. Bu talep zaten herhangi bir makam veya hükümet, Millet İttifakı'ndan istedikleri bir şey değil. Türkiye'ye ilgili, hukuka ilgili, özgürlüklerle alakalı endişeler var. Bize de bu zaten endişelerimizi giderdiğimizi Sayın Kılıçdaroğlu H D P ile yapacağı görüşmede net bir şekilde ortaya koyduğunda bu sorunun giderileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi e, öte yandan da seçim süreci işlerken bir yandan aslında seçim güvenliği de e, ortaya çıkıyor ki bu özellikle aslında şu anda deprem bölgelerinde de konuşuluyor. Orada seçim yapılacak mı? Yine Yüksek Seçim Kurulu'nun orada o deprem bölgelerinde çalışmaları sürüyor. Şimdi bu seçim güvenliği konusunda nasıl bir yol izlenecek? Altılı Masa'da öte yandan deprem bölgelerine ilişkin de bir çalışma yapılacak mı?
Bugünden itibaren altı siyasi parti kendi içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine yönelik nasıl bir ittifak içerisinde olacaklarıyla ilgili bazı kararlar alacaklar. Belki altı partiden biri kendi e, logosuyla özgürce hiç kimseyle ittifak yapmadan seçime gidecek. Belki de beş parti, dört parti kendi arasında ittifak yaparak seçimlere gidecekler veya birçok siyasi parti her ilde farklı ittifaklarla seçime gidecek. Ancak şu bir gerçeklik ortaya çıktı. Bu bir yıl içerisinde altı siyasi parti, yine az önce göstermiş olduğum kitapçıkta yazılı olarak seçim güvenliğine yönelik nasıl tedbirler alınması ile ilgili kararlar aldık.
Evet.
Bunlardan en önemlisi şudur. Sandıkların tamamına altı siyasi parti sahip çıkacak. Hakkari Çukurca'dan Edirne İpsala'ya kadar kullanılan bütün oylardaki sandıklarda temsiliyeti en güçlü olan bir ittifak kurduk Millet, Millet İttifakı'yla. Yani her sandıkta, her siyasi partiden, yani altı siyasi partiden temsilci olacak, sandık görevlisi olacak, sandık yönetim kurulu üyesi olacak ve biz sandıklarımıza ıslak imzaları toplayarak sahip çıkacağız. Bunun en son örneğini İstanbul'da bir benzerini Sayın İmamoğlu yaptı. Dolayısıyla oradaki yürüttüğümüz tekniği çok daha detaylı bir şekilde seksen bir ile yayacağız ve ne pahasına olursa olsun iki yüz bin üzerinde olan sandıktaki ıslak imzalı belgeleri partile Millet İttifakı eline geçirecek. Zaten dünyanın her yer, dünyanın bütün ülkeler için bunu söylüyorum. En güvenilir seçim sistemlerinden birisi Türkiye'dedir. Bütün sandıklara ait ıslak imzalı belgeler partilerin kendilerinde olduktan sonra kimsenin hile yapma şansı yok. Ben sizlerin aracılığıyla bizleri ekranları başında izleyen insanlarımızı o gün geldiğinde, seçim günü geldiğinde e, iradelerini mutlaka sandığa yansıtmaları gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz yarından itibaren Sayın Cumhurbaşkanı seçim kararı alması gerekiyor ki on dört Mayıs'ta bir seçim olabilsin.
Evet.
Bunun da yarın kararını alıp Yüksek Seçim Kurulu'nun kararını hep beraber birlikte takip edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın İçten.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de. Evet.